Gazete Kafa'dan herkese merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimleri için geri sayım devam ederken adaylar Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce ve Sinan Oğan'ın oy oranlarının nasıl olacağı konusunda çok sayıda anket yapılıyor. Biz de Yüksek Seçim Kurulu kanununa göre anket yasaklarının uygulanmaya başlamasından önce yapılan son seçim anketlerini inceledik. ASAL Araştırma ve Danışmanlık Şirketi toplamda 26 ilde yaptığı anket çalışmasında vatandaşlara "Bu pazar milletvekili genel seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz?" sorusunu yöneltti. Siyasi partilerin milletvekili sayısını belirleyecek olan bu araştırma sonucuna göre oy oranları şu şekilde dağıldı. AK Parti %38,5, chp %26,7, Yeşil Sol Parti %9,4, İYİ Parti %8,2, MHP %8,0, Memleket Partisi %2,1, TİP %1,8, Yeniden Refah Partisi %1,5, diğer partiler ise %3,8. ASAL Araştırma katılımcılara "Bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi adaya oyunuzu verirsiniz?" sorusunu da yöneltti. Çıkan sonuçlar ise şu şekilde. Recep Tayyip Erdoğan %49,1, Kemal Kılıçdaroğlu %46,3, Muharrem İnce %2,7, Sinan Oğan ise %1,9. Seçimin ikinci tura kalması halinde katılımcılara kime oy verecekleri sorusu sorulduğunda ise oy dağılımı şu şekilde oluştu. Recep Tayyip Erdoğan %50,8, Kemal Kılıçdaroğlu %49,2. Evet, firmanın yapmış olduğu anket sonuçları böyle. Peki siz kime ve hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım.